Evet. Gidebilirsin.
Tandıra vurdum, taptaba anam düştü, lak laka kendireyim, kırıldı ben kaldım baka baka kendireyim, kırıldı ben kaldım baka baka taptaba var, ekmeği ne hoş olur, yemeği hele yapanı, göresen çoktur onun emeği, hele yapanı, göresen çoktur onun emeği. Taptabayı yaptırdım ayran aşına, batırdım cıbır geldi yanına, hepsini de bitirdim. Cıbır geldi yanına, hepsini de bitirdim. Taptabana hoş olur içi dolu, boş olur kim taptaba yediyse inan ki sar hoş olur. Kim taptaba yediyse inan ki sar hoş olur. Taptabayı yaptırdım üç beş kızı, kandırdım verdim onlara taptaba yollarını, şaşırdım verdim onlara taptaba yollarını, şaşırdım. Taptabayı yiyesen tadını bir göresen, bir damağın yapışsa bir kırtık ver diyesen, bir damağın yapışsa bir kırtık ver diyesen.
Bir de öbür türkü şopa ne, bir de onu alalım ya.
Atıkladım. He. Bu ne memnun olup.